Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerleyim. Bugün kardeşimle oynayacağım. Benim birader. Ağır silah modunda. Bakalım nasıl maç olacak. Gel gel. Gel, ayrılma peşimden, gel. Bak adamlar iniyor. Tam karşıda.
Watch out!
Çok ısrar etti abi, dedi seninle bir maç oynayalım. Dedim gel oynayalım. Bak gel, adam var burada.
Enemies ahead!
O bomba olmaz, bomba atma. Arkadaşı da geldi. Sana doğru geliyor. Evet evet, sana geldi lan. Normalde videoları hep One Man Squad atıyordum. Bugün Duo Man Squad.
Watch out!
Aa gördüm. Tam o bayıldı. Fedai. Fedai. Hay anası lan. Habire kas kaldı F'ye basınca. Hop. Ha, işaret fişeği. Arkadaşlar videoyu beğenip yani kanala abone olabilirseniz çok sevinirim. Yorum atarsanız, hele paylaşırsanız var ya. Uf. Hadi gel gidelim buradan artık. Aa, aşağıda adam var.
Watch out!
Oha lan, nasıl ölmüyor? Oha. Oha. Yuh yani. İndir indir indir. Lan lan inmiyor lan. Heh. Tamam.
Şu üstte hemen çatıda biri var. Bomba attı. Abi nasıl ölmedi? Ananı satayım. Gözlerim. Hava saldırısı. Kaç lan kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Aha tamam. Güzel sprey. Harbi güzel sprey. Hemen altımızda bak. Hemen binanın dışında sağ arkada. Hemen burada bir tane. O helikopteri öyle bir yere bırakmışsın ki. Çıkamadım. Evet gel oradan hadi. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Onu Allah'tan onu atmadı. Onu atsa biterdim ben. Bir kişi daha var. Niye olmadı? Al işte. Takılıyorum. Takıldım. Heh. Ben de onlara hava saldırısı açtım. Abi şaka gibi ya. Kendi hava saldırıma patladım. Gel gel al beni gel. Adam geldi lan, adam geldi. Ananı avradını ya. Abi şaka gibi ya. Gel gel. Al benim kimlik kartımı. Adam adam. Koş koş abini kurtar koş. Aferin Enes. Bravo. Hareketlere bak. Bak bir dakika sonra süper hava sandığı. Neydi onun adı? Neydi lan onun adı? Süper hava sandığı mıydı? Gideyim şu loot'u tekrardan. Bu tekrardan doğduktan sonra niye böyle oldu? Mobile döndü ya. Bak sağ alt tarafta falan şeyler çıktı. Bunun nedeni ne acaba? Sanki mobil oynuyormuşum gibi.
Enemies ahead.
Ha gördüm kulübede. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. İki tane AVM yedi, ölmedi.
Enemies ahead.
Tamam, birini bayılttım. Ahmet bayıldı. Bombala kulübeyi, bombala. Abi nasıl ölmüyor onlar? Şaka gibi ya. Aa. Vay. Gene Ahmet bayıldı. Ahmet'in içinden geçiyoruz da Ahmet bir türlü ölmüyor. Vay adam adam. Oh, orada ne biçim kapışıyorlar. Şu ağrı kesiciyi basayım. Ne olur ne olmaz. Aa gördüm. Füzesini gördüm, tamam.
Enemies ahead.
Abi nasıl ölmedi kafasına? Anana ikisi de adamın tam kafasına gitti. Oha.
De ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Galiba bu galiba orada şey var.
Watch out.
Aynı Miramar gibi daha bugu var. Şaka gibi. Vallahi billahi.
Enemies ahead.
Adam bir oturttursa var ya öleceğiz. Abi mermi adama gidiyor, adam ölmüyor. Ya Allahu Ekber. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya benlik bir şey yok yani. Sağ tarafta da adam var. Aynen gördüm şimdi. Hop. Bu bayıldı. Aydın gitti. Ama arkadaşı var, iki kişi. Of. Harbi güzel vurdum.
Watch out!
Hakan lobiye. Oh be, yakındı. Ulan durmadan gitse var ya ölecek. Lan nereden sıkıyor? Abi şaka gibi adam bizi görüyor, biz adamı görmüyoruz. Gel gel al beni al. Gel gel. Şimdi ben onun içinden geçeceğim. Bekle geliyorum bekle.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Adam bir tane evde aman hangisinde sıkıyor bize? Orada değil. Şu soldaki adam çok sıkıntı. Of. Ben onu düşürdüm. Arkadaşı benim kardeşi düşürdü. Bekleyin lan siz. Benim biraderi düşürmek ne göstereceğim size. Abi bu adam bizi görüyor. Şaka gibi biz adamı görmüyoruz. Çatıda hangi çatıda acaba? İkisinde de yok. Bunlar nerede? Bu solumuzdaki adam çok sıkıntı ya. Şöyle seni çalayım. Çok sıkıntı. Muhtemelen ortadaki mavi çatıda adam bizi görüyor, biz adamı görmüyoruz. Bak hop. Daha bugu. Sokacağım yapacağınız işe ya.
Ben seni daha demin de bayılttım ama seni bu sefer direkt bitireceğim. Güzel vuruş. Güzel vuruş. Güzel vuruş. Bu adam bu lan dur dur abi dur tamam. Tamam abi saygılar. Bu adam çok sıkıntı bir adam. Tek kaldı. Son kişi. Baba baba bombalıyor bak. Güzel attı. Yakında var ya bir değilse var ya bitirecek. Tamam ortadaki evde. O kesin ortadaki evde ama nerede? Allah Allah. Bekle seni AVM ile öldürmeyeceğim. Sen kolay bir ölüm yaşamayacaksın. Sana Groza 3x atacağım. Lan Enes seni bombalıyor. Kaç kaç kaç. Bekle bekle seni AVM ile öldürmeyeceğim.
Watch out!
Aynen ortadaki evde. Evet sıkıyor. Gel gel gel. Görüşürüz. Bu spreyimi de unutma. 18 kişilik hasar vermişim. Mükemmel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız vallahi çok güzel olur. Hepinize teşekkür ediyorum.